Dinozorların gerçek sesi nasıldı hiç merak ettin mi? Eğer ettiysen bu videoyu izlemede kal. Diptosaurus. Bayağı egzoz sesi gibi. Velociraptor. Tatlı mı ya? Biraz çığlık atıyor. Utahraptor. Ay çok korkunç. Gülüyormuş gibi. Korkuttun beni gerçekten. Aşırı korkunç. Gerçekten bunun nesli tükendiğine ben sevinebilirim. Bu da harbiden motor gibi. Tyrannos. İnanılmaz derecede korkunç. Sen hangi dinozorun sesini daha çok beğendin? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutma ve daha fazlası için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone ol.